Pir Sultan Abdal Kültür Derneği beşinci Olağan Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Pir Sultan Abdal'ın inancı ve direnciyle selamlıyorum. Öncelikle başta Madımak katliamında yitirdiğimiz canlar olmak üzere verdiğimiz mücadele içinde hakka uğurladığımız bütün canlarımızı saygıyla anıyorum. Değerli dostlar, değerli canlar, genel kurullar yalnızca bir yönetim kurulu seçmek değildir. Aynı zamanda ortak irademizin, dayanışmamızın ve mücadelemizin geleceğe şekillendirecek önemli bir adımdır. Biz nasıl daha önce planladığımız çalışmaları, kendimize hedef koyduğumuz bütün adımları genel kurullarda tartıştık, konuştuk. Sonrasında üç yıl boyunca bu doğrultuda hareket ettik. Bu şekilde de bu genel kurulun böyle kabul edilmesini rica ediyorum. Önümüzdeki üç yıl yapılacak önemli çalışmalar, fikir birliği çalışmaların fikir birliğine varıldığı ve toplumumuzla birlikte el ele, omuz omuza mücadele ettiğimiz, önümüze koyduğumuz hedefleri gerçekleştireceğimiz önemli bir başlangıç noktası olarak ele almamız gerekiyor. Geçmiş üç yılda yaptığımız çalışmaları, faaliyet raporlarını arkadaşlarımız sizlere sunacaklar. Hepsi çok değerli çalışmalar ve hepsinde bu toplumun emeği ve katkısı var. Orada olanların dışında bir dizi başlıklarda da bilgi vermek istiyorum. Alevi toplumu yüzyıllar boyunca baskı, inkar, asimilasyon ve katliamlara maruz bırakıldı. Bunlara direndi. Alevi, top, Alevi toplumu başından geçen bunca yok etme politikasına karşı direnmeye ve kendini var etmeye bildi. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği olarak başta Alevi toplumu olmak üzere baskıya, sindirmeye, zulme maruz bırakılan herkese omuz verdik, destek olduk. Kadına, çocuğa, doğaya karşı yapılan tüm zulmün karşısında yer aldık. Zorunlu din derslerinin kaldırılması, eşit yurttaşlık hakkının korunması için mücadele ettik. Bergama'da Alevi toplumunun kendi kimliğini yeniden kazanması için inancını, kültürünü yaşatacağı, ibadetini yapacağı cemevine sahip olması için mücadele ettik.
Bu süreçte başaramadıklarımız da oldu elbette. Ancak önümüze, önümüze koyduğumuz bütün genel kurullardaki hedeflerimizin birçoğunu yerine getirdik. Değerli dostlar, verdiğimiz mücadelede emeği geçen bütün geçmiş dönem yöneticilerine, üyelerine, cemevimizde hizmet gören canlarımıza ve bizleri hiç yalnız bırakmayan sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Yeniden hoş geldiniz diyorum. Ee, şimdi genel kurulumuza geçiyoruz. Tamam, kabul edildi.
Huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Ee, genel kurulumuz şu şekilde ilerleyecek. Ee, öncelikle e, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, faaliyet raporunun e, okunması ve ibrası, mali raporun okunması ibrası, denetleme kurulu raporunun okunması ibrası, tahmini bütçenin okunması ve ibra edilmesi, yönetim denetleme kurulu asil ve yedek üyelerinin ve üst kurulu üyelerinin e, seçimi ve sonrasında dilek ve e, temenniler ve kapanış. E, şimdi sizleri e, ulu yolumuzda yüzyıllar boyu mücadele vermiş, bu uğurda bedel ödemiş, hakka yürümüş tüm canlarımız adına, tüm canlarımız için saygı duruşuna, bu ülke için mücadele etmiş, emek vermiş, bu ülke için kanını dökmüş herkes için saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşı okunmasına davet ediyorum.
Köylerde yapılan bir birlik cemlerine katıldık. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü anmalarına katıldık. Geleneksel olarak kadınlarımıza her yıl ücretsiz kahvaltı etkinliği düzenledik. Dayanışma yemeği düzenledik. Kasım ayında düzenlenen kadına yönelik şiddete karşı yapılan açıklama ve eylemlere katıldık. Kasım ayında birlik cemi düzenledik. Kurban kestik, lokmaları paylaştık. Vefat eden kütüphaneci canımız Aydın İleri'yi anma törenlerine dernek olarak katıldık. İlçemiz mahallelerinde düzenlenen cem törenlerine katıldık. Genel merkezimizin değişik illerde gerçekleştirdiği danışma kuruluna katıldık. İlçemizde S T K'ların düzenlemiş olduğu dayanışma yemeklerine ve diğer organizasyonlarına katıldık. bir Mayıs etkinliklerine katılım sağladık. Değişik dönemlerde Berlin ve Narlıdere Cemevlerinin gençlerini cemevimizde ağırladık. Antalya Abdal Musa Türbe ziyaretlerini gerçekleştirdik. Bergama Kermesi'ne katılım sağladık, standımızı açtık. Hacı Bektaş Dergahı Anıtkabir ziyaretleri yaptık. Kurbanlar kesip cem yaptık. Haziran ayı sonunda Sivas katliamını anmak için Bergama Kültür Merkezi'nde etkinlikler gerçekleştirdik. iki Temmuz Sivas'ta yapılan anma törenine yönetim kurulu olarak katıldık. Sivas katliamında hayatını kaybeden İnci Türk'ün Balıkesir Balya'daki mezarı başında yapılan anmaya katıldık. Matem ayında matem orucu açma yemeği verdik. Bergama Cumhuriyet Meydanı'nda Bergama Cemevi'nde aşure dağıttık.
Ekonomik sıkıntı, sıkıntı yaşayan dostlarımıza gönüllü destekçiler aracılığıyla destekler verdik. Ocak iki bin yirmi iki yılında Bergama Kültür Merkezi'nde Hakikat filminin gösterimini yaptık. Şubat iki bin yirmi ikide Alevi kurumlarının İzmir'de düzenlemiş oldukları Demokrasi ve Laiklik Buluşması mitingine katıldık. Eylül iki bin yirmi iki yılında Hacı Bektaş'ta düzenlenen Büyük Alevi Çalıştayı'na katıldık. Aralık iki bin yirmi iki yılında İstanbul'da düzenlenen Alevi Kurultayı'na katıldık. Kasım iki bin yirmi ikide İzmir'de yapılan eşit yurttaşlık talebinden vazgeçmiyoruz mitingine katıldık. Kasım iki bin yirmi ikide Ankara'da yapılan Cemevleri İbadethanemizdir mitingine katıldık. Ocak iki bin yirmi üç yılında Bergama Kültür Merkezi'nde Adam Adam oyununun tiyatro gösterimini yaptık. altı Şubat iki bin yirmi üçte gerçekleşen büyük deprem felaketinde bir kamyon yardım malzemesi gönderdik. Deprem bölgesinden gelen depremzede canlarımıza cemevimizin kapılarını açarak barınma ve yemek ihtiyaçlarını karşıladık. Eylül iki bin yirmi üçte İzmir'de düzenlenen Layık Yaşam mitingine katıldık. Eylül iki bin yirmi üçte Amatör Telsizciler Derneği ile işbirliği yapılarak gençlerimize afet öncesi ve sonrası eğitim düzenledik. Aralık iki bin yirmi üç yılında İstanbul'da düzenlenen Layık Eğitim İnsanca Yaşam mitingine katıldık. Şubat iki bin yirmi dörtte Ankara A B F tarafından düzenlenen birinci Kadın Meclisi Konferansı'na katıldık. Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Uçurtma Atölyesi ve Şenliği etkinliğinin birincisini düzenledik. Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde İzmir'de yapılan Madımak Katliamı Hafıza Merkezi Lansman ve Gala programına katıldık. Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Bergama'da yapılan Laik Bilimsel Demokratik Eğitime Karşı Müfredatı Reddediyoruz mitingine katıldık. Ekim, Ekim iki bin yirmi dört Kerbela katliamının yıl dönümünde Bergama Kültür Merkezi'nde Çera adlı tiyatro oyununun gösterimini gerçekleştirdik. Bergama Cemevi'nin cem salonuna yaşlıların oturabilecekleri oturma alanları yaptık. Ayrıca merdiven altını kilere dönüştürerek depo ihtiyacını karşıladık. Bahçeye kazanları yıkamak için çeşme ve yer yaptırdık.
Değerli dostlar, Erdem arkadaşımız faaliyet raporunu okudu. Faaliyet raporuna dair konuşma yapmak isteyen, sözü olan var mı? Umarım önümüzdeki yıllarda daha çok e, faaliyetler yürütürler. O zaman faaliyet raporunu İbrahim'e sunuyorum, e, oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, Oy birliğiyle e, faaliyet raporu ibra edilmiştir. Mali raporun okunması ve ibrası e, başlığına geçtik. Kim okuyacak mali raporu?
E, iki bin yirmi iki yılı, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları mali bilançosunu açıklıyorum. iki bin yirmi bir yılından devreden bakiye dokuz yüz yirmi dokuz lira sıfır beş kuruş. iki bin yirmi iki yılı gelirleri yirmi üç bin dokuz yüz otuz dört lira kırk dört kuruş. Ee, iki bin yirmi birden devir ve iki bin yirmi iki gelir toplamı yirmi dört bin sekiz yüz altmış üç lira kırk dokuz kuruş. Giderlerimiz yirmi beş bin sıfır seksen üç lira. Kalan eksi iki yüz yirmi iki, eksi iki yüz yirmi iki nokta on üç ile iki bin yirmi üç yılına devrettik. iki bin yirmi üç yılı gelirlerimiz otuz bin sekiz yüz dokuz lira yetmiş beş kuruş. E, iki bin yirmi üç yılı giderleri otuz bir bin iki yüz altmış bir lira seksen sekiz kuruş. iki bin yirmi üç yılı kalan eksi altı yüz yetmiş iki lira yirmi altı kuruş. iki bin yirmi dört yılı gelirleri doksan dört bin üç yüz yedi lira kırk sekiz kuruş. iki bin dört yılı giderleri altmış sekiz bin yedi yüz lira altmış iki kuruş. iki bin yirmi dörtte kalan yirmi dört bin dokuz yüz otuz dört lira altmış kuruş olarak.
Değerli dostlar, iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle derneğin kasasında yirmi dört bin dokuz yüz otuz dört lira bir para var. Şimdi umarım önümüzdeki yıllarda bu gelirler çok daha fazla artar. Çünkü bu tür kurumların başalt kaynakları üye aidatları ve bağışlardır. Ve Alevi toplumu daha çok kendi kendisiyle dayanan, dayanışan, işte kendi gücüyle ayakta kalmayan bir topluluk. O nedenle bütün üyelerden de bu konuda daha duyarlı olmaya davet ediyorum üyelerimizi, dostlarımızı. Çünkü birbirimize destek olursak bu tür kurumlar çok daha iyi işler yapar. Mali raporu okudu Ali İhsan abi. Mali rapor için konuşma yapmak isteyen, söz almak isteyen var mı? Mali rapora dair söz almak isteyen, söyleyecek söz olan var mı? O zaman mali raporun oylamasına ve ibrasına geçiyorum. Mali raporu ibra ediyoruz. Kabul edenler, Oy birliğiyle mali rapor kabul edilmiştir. Denetleme Kurulu raporunun okunması ve ibrası.
Canlar, bugün e, beşinci olan, gelmiyor mu ses? Beşinci olan genel kurulumuzdayız. Denetleme raporunu sizlere ben okuyacağım. Pir Sultan Abdal Derneği Bergama Şubesi iki bin yirmi iki yılı denetleme raporu. Derneğin tutulması gereken zorunlu defterleri düzenli tutmuştur. Dernek üyeliğine kabul veya üyelikten çıkartma usulüne uygun olarak yapılmıştır. Dernek beyannameleri süresi içinde verilmiştir. Derneğin yaptığı faaliyetler derneğin tüzüğün, tüzüğünde belirtilen amaçlara uygundur. Mali rapor iki bin iki yılına ait mali rapor olarak iki bin bir yılında devreden bakiye dokuz yüz yirmi dokuz T L sıfır beş kuruştur. iki bin iki yılı geliri yirmi üç bin dokuz yüz otuz dört nokta kırk dört kuruştur. iki bin bir yılından devir ve iki bin iki yılı gelir toplamı yirmi dört bin sekiz yüz altmış sekiz nokta kırk dört kırk dokuz kuruştur. iki bin iki yılı gider yirmi beş bin seksen üç lira altmış iki kuruştur. iki bin yirmi kalan ise eksi iki yüz yirmi nokta on üç kuruştur. iki bin yirmi üç yılı için yine derneğin tutulması gereken zorunlu defterler düzenli tutulmuş, dernek üyeliğine kabul veya üyelikten çıkarılma usulüne uygun olarak yapılmış, dernek beyannameleri süresi içerisinde verilmiş ve derneğin yaptığı faaliyetler derneğin tüzüğüne, tüzüğünde belirtilen amaçlara uygun olarak yerine getirilmiştir. iki bin üç yılı, iki bin iki yılından devreden eksi iki yüz yirmi lira on üç kuruş, iki bin yirmi üç yılı geliri otuz bin seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş, iki bin yirmi ikiden devir veya iki bin yirmi üç gelir toplamı otuz bin beş yüz seksen dokuz lira altmış iki kuruştur. iki bin yirmi üç gideri otuz bir bin iki yüz altmış bir lira seksen sekiz kuruş ve geriye kalan bakiye eksi altmış altı yüz yetmiş iki lira yirmi altı kuruştur. Son olarak iki bin dört yılı yine derneğin tutulması gereken zorunlu defterler, zor, e, defterler düzenli olarak tutulmuş, üyeliğe kabul veya üyelikten çıkartma usulüne uygun olarak, uygun olarak yapılmış, derneğin beyannameleri süresi içinde verilmiştir. Derneğin yaptığı faaliyetler derneğin tüzüğünde belirtilen amaçlara uygundur. iki bin yirmi üç yılından devreden eksi altı yüz yetmiş iki lira yirmi altı kuruş, iki bin yirmi dört yılı geliri ise doksan dört bin üç yüz yedi lira kırk sekiz kuruştur.
iki bin yirmi üçten devir ve iki bin yirmi dörtten gelir toplamı doksan üç bin altı yüz otuz beş nokta yirmi ikidir. iki bin yirmi dört yılı gideri ise altmış sekiz bin yedi yüz lira altmış iki kuruştur. Toplam bakiye kalan ise yirmi dört bin dokuz yüz otuz dört nokta altmış kuruştur arkadaşlar. Herkese çok çok teşekkürler.
Değerli dostlar, e, denetleme kurulu raporu okundu. Denetleme kurulu raporuna dair söz almak isteyen var mı? Denetleme kurulu raporunu ibraya sunuyorum. Kabul edenler, denetleme kurulu raporu oy birliğiyle kabul edilmiş.
Değerli canlar, tekrar merhaba. iki bin yirmi beş yılı için tahmini olarak aidat olarak otuz bin lira toplamayı hedefliyoruz. Bağış olarak da yüz elli bin lira hedefliyoruz. Toplam gelirimiz iki bin yirmi beş yılı için tahmini olarak yüz seksen bin liradır. Genel giderler olarak da yüz elli bin lira tahmin ediyoruz ve otuz bin lira kalmasını temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.
Bunu yalnız yıl e, sadece, evet, toplam yüz elli bin yüz seksen bin lira gelir. Tahmini bütçeyi e, okudu Ali İhsan abi. Söz almak isteyen var mı tahmini bütçeyle ilgili? Kabul edenler, tahmini bütçe oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli dostlar, bir sonraki dönemin yönetim kurulu, denetleme kurulu, asil ve yedek üyelerinin seçimi ve üst kurulun delegelerinin seçimi gündemine geldik. Bununla ilgili bir öneri liste var mı? Yönetimin sunacağı ya da sizlerin var mı aday listesi? Bir aday öneri listesi var. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Yönetim Kurulu asil üyeliğine aday olanlar: Aynur Şafak Türkdoğan, Ali İhsan Tatar, İhsan Altay, Barış Bahadır, Erdem Şimşek, Sonay Türkdoğan. Yedekler: Gülay Çelik Bahadır, Ali Cem Karataş, Mert'tan, Özay Aydemir, Ersin Kuran, Kudret Akkaya, Aytaç Ural. Denetim Asil Erkan Ak, Nizamettin Tan, Ferman Yazıcı. Denetim Yedek Hakan Kutluay, Nurgül Karaca, Yusuf Tan. Genel Merkez Delegeleri Aynur Şafak Türkdoğan, Ali İhsan Tatar, Erdem Şimşek, Ali Temmuz Koç, Mert Tan, Özay Aydemir.
Değişiklik yaptık e, yönetim kurulunda. E, biraz daha gençlerimize inisiyatif verelim diye düşünüyoruz. Çok fazla gencimiz var. Onları e, biraz daha hareket ettirmek, yolu öğretmek, e, birlikte hareket etmek için elimizden geleni yapacağız. O yüzden kadroyu biraz gençleştirdik. E, herkese başarılar diliyorum bu arada.
Değerli dostlar, e, önümüzdeki dönem yönetim kurulu asil ve yedek üyeliği, denetim kurulu asil ve yedek üyeliği, genel merkez delegasyonu üyeliği için isimleri okudum. Bununla ilgili söz almak isteyen, konuşmak isteyen var mı? O zaman oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, listeyi olduğu gibi kabul edenler. Liste oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yönetim üyelerine, denetim üyelerine, üst kurulu delegelerine başarılar diliyorum. Şimdi dilek ve temenniler ve kapanış bölümü var değerli dostlar. Bu bölümde söz almak isteyen var mı? Dilek ve temenniler bölümünde söz almak isteyen var mı?
Değerli dostlar, ben birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle ülkemizin içinden geçtiği bu dönemde Pir Sultan Abdal Kültür Derneği ve diğer Alevi derneklerinin çok büyük bir e, gerçekten atılıma ihtiyacı var. Bunu da yapıyorlar zaten. Özellikle hükümetin uyguladığı çocuklarımız üzerinde, okullar üzerinde uyguladığı zorunlu din dersleri, ardından ÇEDES projesi, e, okullara imam ataması gibi şeylerde e, çok güzel bir e, direniş gösteriyorlar. Biz de o direnişi destekliyoruz. Ben de aynı zamanda Veli Bergama Şube Başkanı olarak bu direnişi destekliyoruz. Ayrıca yarın da e, kamu emekçilerinin bir e, eylemi var. Çocuklarımızı yarın okullara göndermeyelim diye buradan tüm dostlara e, talep ediyorum, çağırıyorum. Teşekkür ederim.
Bu tarihsel birikim ne? Özünde şu: zalime karşı direnmek, mazlumun yanında olmak.
Yoksulun yanında olmak, yoksula sahip çıkmak, çünkü Rıza şehri ilkesi, Rıza şehri düşüncesinde bütün insanlar eşit. Bütün insanlar eşitse o halde bütün insanlar insanca yaşama hakkına da sahipler. Hep birlikte bir arada insanca yaşama hakkına sahipler. Aslında Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin temel prensiplerinden biri de budur. Başka, Alevi inancı doğayla iç içe, doğayla barışık, özünü doğadan alan inançlardan biridir de aynı zamanda. O nedenle Aleviler doğaya sahip çıkmalıdır. Kendileri doğanın bir parçasıdırlar, bunu bilirler, öyle yaşarlar. O nedenle canlıları kendilerinden farklı görmezler. Alevi toplumu aynı zamanda, aynı zamanda eşitlikçi bir toplumdur. Toplumsal cinsiyet eşitliğini savunur. Hacı Bektaş Veli der ki, aslanın dişisi de aslandır. O nedenle kadınla erkek arasında fark yoktur. Alevi toplumu aynı zamanda aydınlanmacı bir toplumdur. Yine Hacı Bektaş Veli'nin sözlerinden biridir. Kızlarınızı okutun. Bilimden, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır der Hacı Bektaş Veli. O zaman biz zalime karşı mazlumun yanında olmak zorundayız. Aydınlanmacı olmak zorundayız, laik olmak zorundayız, çağdaş olmak zorundayız. Doğayı, kadını, çocuğu, hayvanı, cümle canları, cümle canların hakkını savunmak zorundayız. Sizleri Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin inancı, bilinci ve direnciyle selamlıyorum. Tekrar yeni yönetime çok zor bir görevdir Pir Sultan Abdal Kültür Derneği yöneticisi olmak. Çok eleştiriye açıktır. Sürekli mücadele etmek zorundasınızdır. Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Yönetim kurulu, asil yedek denetleme kurulu, asil yedek ve genel merkez delegasyonu da buraya davet ediyorum. Kapanış konuşmasını Sayın Başkan yapacak. Buyurun.
Sevgili dostlar, açılış konuşmamda da bahsettiğim gibi genel kurullar derneğimizin yol haritasının çizildiği önemli toplantılardır. Kapanış konuşmamda da biraz önümüzdeki dönem yapacağımız işlerle ilgili bahsetmek istiyorum. Ee, yukarıda cem salonumuz var. Bu cem salonunun zeminine uygun bir e, halı flex zemin oluşturmak istiyoruz. Cenazelerimiz için morgumuz var ama yeterli gelmiyor. Ee, bunlar için yeniden bir morg temin etmeye çalışacağız. Cemevlerimizde, etkinliklerimizde otopark sorunumuz var. Bunun için arkada bir arsa var. O arsayı cemevine e, katmaya çalışacağız. Yemekhanemizde bir takım eksikliklerimiz var. Kazan vesaire ve mutfak gereçleri gibi. Onları temin edeceğiz. Cenazeleri olduğunda veya etkinlikler olduğunda arka taraftaki bahçe yağmurda, e, çamurda insanların üzeri kapalı olmadığı için zorlanıyoruz. Oranın üzerini kapatmayı, e, kapatmak için adım atacağız. Cemler yapacağız, yemekler yapacağız yeniden, etkinlikler yapacağız, geziler düzenleyeceğiz. Hepinizi yapacağımız bütün etkinliklere ve çalışmalara eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, konunuz, komşunuzla birlikte davet ediyorum. İkinci olarak toplumsal gericiliğe karşı mücadeleye devam edeceğiz. Zorunlu din derslerine karşı mücadeleye devam edeceğiz. Alevi toplumunun eşit yurttaşlık hakkını kazanana kadar dernek olarak mücadele vermeye devam edeceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da zorbalara karşı mazlumun yanında olacağız. Doğamızı koruyacağız. Suyumuzu, toprağımızı savunacağız. Yüzyıllar boyu Alevi toplumu nasıl direndiyse bizler de direnmeye devam edeceğiz. Tekrar hepinizi selamlıyorum. Bugüne kadar verdiğimiz ve bundan sonra vereceğimiz mücadelede hepinizle kol kola yürümekten onur ve gurur duyuyorum. Sevgiler, saygılar.